Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde jandarma ekiplerinin yürüttüğü çalışmalar sonucu uyuşturucu madde ürettiği belirlenen bir kişi yargılandığı davada ağır cezaya çarptırıldı. Yaklaşık 4 ay önce gerçekleştirilen operasyonda K.K. isimli şahsın ilçe kırsalındaki bahçesinde uyuşturucu madde yetiştirdiği tespit edildi. Jandarma ekiplerince gözaltına alınan şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sanık hakkında Elbistan 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan dava açıldı. Davanın karar duruşması görüldü. Tutuklu sanık K.K. duruşmaya cezaevinden SEGBİS aracılığıyla katıldı. Mahkeme heyeti sanığın savunmasını aldıktan sonra K.K.'yi 10 yıl hapis cezası ve 180 bin Türk lirası adli para cezasına çarptırdı. Ayrıca sanığın tutukluluk halinin devamına hükmedildi.